Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün açıklanan 27 Aralık 2021 tarihinde açıklanan 28. dönem POMEM giriş sınav aday belirleme ön başvuru duyurusunu arkadaşlar sizle birlikte inceleyelim. Aslında zaten daha önceki bilgilendirmelerimde de bahsetmiştim. KPSS puan türünün değişmeyeceğini ve buna bağlı olarak KPSS ile alakalı alımın daha ciddi boyutlara ulaştığını, başvuru sayısındaki dengesizliği dengelemek için KPSS puanından yüksek olandan başlayacağını zaten bahsetmiştik. Haberin detaylarına baktığımız zaman Polis Akademi Başkanlığı bağlı Polis Meslek Eğitim Merkezi yani POMEM için KPSS lisans okuyan arkadaşlarımız 60, ön lisans okuyanlar 65 olmak üzere KPSS puanı belirlenmiştir. Lisans adayları olarak arkadaşlar 5120 erkek, lisans kadın adayı olarak da 1280 aday alınacak, polis adayı alınacak. Ön lisanslara baktığımız zaman kadın olarak 320, erkek olarak 1280 olduğunu görüyoruz. Toplamda 8000 tane polis alımı olacak. Başvurular bugünden itibaren 7 Ocak'a kadar, 7 Ocak 2022'ye kadar devam edecek ve aday belirleme ön başvuruları E-Devlet şifresi ile giriş yapılarak yapılacak. Polis Akademisi'nin sitesine girip hatta başvuru bu linki arkadaşlar açıklamalar kısmına da bırakırım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Detaylı bilgilendirme yapacağım. Evet, 28. dönem POMEM giriş sınavlarına arkadaşlar ücret talep ediyor. Ücreti bakalım ne kadar tuttuğunu, hatta şurada bir madde var. Hatta şurada yakınlaştıralım. 28. dönem POMEM giriş sınavı aşamalarına katılmaya hak kazanan adaylar için başvuru ücret ve hesap bilgileri Polis Akademi Başkanlığı'nın resmi internet sitesinde adresinden duyurulacaktır. Bunu da söyleyelim. Ön başvuruları yaparken sınav ücreti ödenmeyecek. Başvuruları kabul edilenler ücret ödeyecek arkadaşlar. Bu da önemli detaylar arasında. O yüzden ufak tefek bilgilendirmeleri aralarda yapacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. Başvuru şartlara baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lisans, ön lisans mezunu veya bunlara denk olan bölümlerden mezun olmak, KPSS puanıyla alakalı lisans 60, ön lisans 65 olması, şehit ve vazife malullerin eş ve çocuklarının en az %80'ini almış olması lazım. Yani KPSS lisanstan şehit ve gazi yakınıysanız 48, KPSS ön lisanstan şehit ve gazi yakınıysanız 52 puan almanız gerekiyor.
Burada bir önemli bir siyah madde var. Lisans mezunu olan adaylar ön lisans üzerinde başvuruda bulunamazlar. Bu şekilde başvuruda bulunan adayların başvuruları geçersiz sayılacaktır. Evet, POMEM'de böyle bir kısım var arkadaşlar. Lisanslar lisanslara, ön lisanslar ön lisanslara başvurabiliyor. Bunu da zaten biliyorsunuz. Yaşa baktığımız zaman değişen bir şey yok. 18 yaşını tamamlamış ve 30 yaşından gün almamış olmak. Zaten 18 yaşını tamamlayan bir insan arkadaşlar liseyi bitiren bir insandır. Yani üniversite okumamıştır. 18 yaşı biraz yaş düzenlemesiyle alakalı bir 18 yaş durumu. Normalde 4 yıllık bir üniversite okusanız 22, 2 yıllık okusanız en az 20 olması gerekiyor. O da yaş düzenlemesiyle alakalı ve en sonda 30 yaşında olmamış, 30 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Zaten tarihi de vermiş. 1 Ocak 1992 ve daha sonraki tarihlerde doğmuş olmak. Kadınlarda 1.62 santim boyunda, erkeklerde 1.67 santim boyunda olmak ve vücut kitle endeksinizin 18 ila 27 arasında olması, silah taşımaya ve silahlı görev yapmaya hukuki bir engeliniz bulunmaması, sağlık durumu yönünden sağlık şartları yönetmeliğinde belirtilen koşulları taşımak, buna bağlı olarak adayın kendisinin ve eşinin, evli ise eşinin kasten işlenen bir suçtan dolayı hükmün açıklanmasına geri bırakılmasına karar verilmemiş olsa dahi bir yıldan daha fazla ceza almış olması, affa uğramış ve hükmün açıklamasının geri bırakılmasına neticesinde kovuşturma, uzaklaştırma olmaması, adayın kendisinin ve evli ise eşinin genel ev, birleşme, randevu ve tek başına fuhuş yapılan konu ve benzeri işlerde bulunmaması, geçici tarih itibariyle herhangi bir siyasi partiye kayıt tarihi itibariyle siyasi partiye üye olmamak, alkol, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamak, kamu haklarını kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmamak, sağlık yönetmeliği hükümlerine hariç polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmak, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasında olumlu olmak. Uyarı: Şehit ve vazife malulü adayların eş veya çocukları sınav ücreti yatırmayacak. İkinci uyarı: Aday belirleme ön başvuruları internet üzerinden başvuru ücreti yatırılmadan yapılacak. Ve diğer bir uyarı: POMEM giriş yönetmeliğinin 7. maddesinin 3. fıkrasında yer alan ön başvuru alınan erkek ve kadın adayın ayrı ayrı olmak üzere en yüksek puandan en düşük puana göre sıralanır ve o dönem için alınacak erkek ve kadın öğrenci kontenjanlarının 10 katına kadar aday şahsen müracaatta bulunmak üzere çağrılır hükmüne istinaden 28. dönem POMEM giriş sınavı aşamalarına katılmaya hak kazanan adaylar belirlendikten sonra sınav ücreti yatırılması için sınav ücret ve hesap bilgilerini Polis Akademisi .edu.tr adresinden alabilecekler. Bu da böyle bir madde arkadaşlar. Zaten günlerdir bu madde üzerinde duruyoruz. Bunu da söylemiştim zaten. Adayların hangi tarih ve nerede başvuru ve sınava katılacaklarını tabii ki de seçim aşaması bittikten sonra, yani seçildikten sonra göreceksiniz. Onu da kanalım vasıtasıyla size duyuracağım arkadaşlar. Aday belirleme ön başvuru kılavuzu için tıklayınız diyor. Sınav başvuruları için tıklayınız diyor. Bunlar da Polis Akademi aşağıdaki linke tıklayarak bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Uyarıya bakalım. Son kez uyarı demişler. Şahsen başvuru ve sınav merkezlerine adayların alımı sırasında yanlarında cep telefonu, kablosuz iletişim sağlayan Bluetooth veya ve benzeri cihazlar, kulaklık, her türlü elektronik mekanik cihazlar ve çağrı cihazı, telsiz, telefon, fotoğraf makinesi, ses kayıt cihazı ve benzeri araçlar, her türlü bilgisayar özelliği bulunan cihazlar veya değişik benzeri hiçbir elektronik eşya bulundurmamaları gerekmektedir. Zaten bu da her başvuru kılavuzunda var. Arkadaşlar işin kısası her zaman yaptığım bilgilendirme bu yöndeydi. 8000 tane polis alımı olur. KPSS değişmez. Yaş şartı değişmez. Polis alımı ile alakalı tabii ki de bu önemli maddelerdir. Askerlik şartı kesinlikle yok. Askerliğini yapmayan da adamlar bile başvurabilir. KPSS puanı önemli. KPSS'niz yüksekse çağrılma ihtimaliniz yüksek, düşükse çağrılma ihtimaliniz düşecektir. Bunu da söyleyelim. Arkadaşlar KPSS puanının etkisi %25 ama çağrılma aşamasında etkisi yüksek. Çünkü çağrılma aşamasına geçiyorsanız KPSS'yi bir daha düşünmezsiniz. Zaten önünüzde parkur, ön sağlık, parkur ve sözlü mülakat olacağı için KPSS'yi zaten atlatmış oluyorsunuz. O yüzden KPSS'yi yüksek puanda tutmanız isteniyor arkadaşlar. Bilgilendirmem bu kadar. POMEM'le alakalı bütün bilgileri kanalımda bulabilirsiniz. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin için bilgiler çektiğimi unutmayın. O yüzden arkadaşlar sizden destek bekliyorum her zaman. Ve videoyu beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyelim. 28. dönem POMEM giriş sınavı ve ön başvuru duyurusu geldi ve başladı. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.